Türkiye'nin en büyük tatlı su gölü olan Konya Ovası'ndaki Beyşehir Gölü'nde yetişen nilüfer çiçeklerinden söz edeceğiz. Görsel bir şölen var orada. Nilüfer çiçeği tarlasını andıran bölge yoğun da ilgi görüyor. Göldeki nilüferleri koparmanın cezası da var. Hem o bölgeyi görelim hem de bu bilgilerin detaylarını öğrenelim. Muhabir arkadaşım İbrahim Doğan bizi bekliyor. İbrahim, günaydın, hoş geldin yayına. Hemen sözü sana bırakalım.
Günaydın Cansın Helvacı, Beyşehir Gölü'ndeyiz. Bir balıkçı teknesiyle Beyşehir Gölü'ne açıldık ve Beyşehir Gölü'nün kıyı kesimlerinde yetişen nilüfer çiçeklerini göstermek istiyoruz. Tabii özellikle yaz mevsimlerinde baharın gelmesiyle birlikte nilüfer çiçekleri Beyşehir Gölü'nün kenarında görsel şölen oluşturmaya başlıyor ve burası yaklaşık 10 kilometrelik bir alan. Yani 10 kilometrelik bir kıyı boyunca Beyşehir Gölü'nde nilüfer çiçekleri Beyşehir Gölü'nü süslüyor ve tabii burada fotoğrafçıların da uğrak noktası olduğunu söyleyebiliriz. Türkiye'nin, hatta dünyanın dört bir tarafından fotoğrafçılar buraya nilüfer çiçeklerini görüntülemek için geliyorlar. Ve tabii bu çiçeğin korunması adına da önemli adımlar atıldı. Nilüfer çiçeğinin bir tanesini koparmanın cezası 73 bin lira. Tekrar söyleyelim. Nilüfer çiçeğinin korunması adına önemli adımlar atıldı ve nilüfer çiçeklerini koparmanın, yani bir tanesinin koparmanın cezasının 73 bin lira olduğunu söyleyebiliriz. Tabii nilüfer çiçeklerinin şöyle de bir anlamı var. Özellikle akşam saatlerinde güneşin batmasıyla birlikte nilüfer çiçekleri kapanıyor ve tekrar güneşle birlikte nilüfer çiçeklerinin açılmaya başladığını belirtebiliriz. Hem sarı olarak hem de beyaz olarak nilüfer çiçeklerinin açtığını söyleyelim. Kameraman arkadaşım Serdar Gökçe sizlere gösteriyor. Şu an bir sarı bir nilüfer çiçeği, hemen yanı başında da beyaz bir nilüfer çiçeğinin olduğunu söyleyelim. Tabii biz buraya sabahın erken saatlerinde geldik. O nilüfer çiçekleri tomurcuk halindeydi, kapalıydı ve güneşi gören nilüfer çiçekleri yavaş yavaş açmaya başladılar. Ve Türkiye'nin, dünyanın dört bir tarafından da adeta nilüfer tarlası şeklinde suyun yüzeyini kaplıyorlar ve burada önemli bir görsel şölen oluşturuyorlar. Adeta Beyşehir Gölü'nün kıyısında bir nilüfer çiçeği tarlası şeklinde konuşlandığını söyleyebiliriz çiçeklerin ve bir çiçeği, bir nilüfer çiçeğini koparmanın cezasının da 73 bin lira olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu sayede nilüfer çiçekleri de koruma altına alınmış oluyor.